Sen yoksun bak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ay. Oynama. İyi misiniz? Burada abim var benim. Abi. Abi bir yerinde dur. Neyse ben gidiyorum. Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven oynuyoruz. Ama size ilk olarak bir şey göstereceğim. Şuradan hemen gidelim. Hatta bisiklet alalım.
Ben marketten bir şeyler aldım.
Bakın arkadaşlar, tren güncellemesi gelmiş. Ben de bunu daha yeni gördüm.
Tamam. Bu da tamam, bu da. Gel.
Giriyorsunuz bakın böyle kapı kapanıyor. Direkt böyle oluyor. Şuraya oturursanız bile nereye gideceğiniz çıkıyor şuralarda. Buraya oturuyorsunuz da çıkıyor. Ben bunu alarm sanmıştı, basıyorum. Kornaymış. Yani diyebilirsiniz şunu. Bir trende niye korna olsun ki? Şöyle bir yere bastığınızda da böyle karanlık oluyor. Bekleyin şöyle. Geldiğinizde bir de durmuyor. İlla ki kapıyı açacaksınız. Bir de hiçbir yere gitmiyormuş gibi ama gidiyor. Bazen karışıklık olup yine aynı yere gidebiliyor ama. Arkadaşlar hadi test edelim. Bizi alacaklarmış.
İnka bu yaşı benim adım.
Yüzümüzü gülmeyen yapalım hemen.
İnka sen benim.
Alacak mı bakalım. Arkadaşlar bu evde yok sanırım. Bu bize bir şey diyecek mi?
İnka bu yaşı benim adım. Boya banana. İnka.
Bunlar herhalde bırakmışlar gitmişler. Otobüs var burada, minibüs. Arkadaşlar yeni bir tane hub gelmiş. Bakın şöyle göstereyim. Şu.
İnka ben de düştüm. Denk. İnka.
Gördüğünüz gibi. Bakın şurada bir tane bebiş var. Gelin arkadaşlar bir tane daha adamcıya bakalım. Bak burada bebiş var, bebiş. Burada bebiş var. Bebiş var. Bebiş var. Kart. Run. Göktuğ neredesin?
Buradayım.
Görmüyorum ben seni. Rıtıta. Böyle mi ineceğiz? Arkadaşlar bu arada kanalımı açtım. Videoya bir like atarsanız çok sevinirim.
Göktürk görmesin. Bak. Kimsenin. Kardeşim görmesin diye yaptım arkadaşlar. Hadi suya girelim. Hadi yüzelim. <laughs> Boluyor. <laughs> Adamlar bizi almıyor ya. Azıcık sıkıldım bak, yağmur da yağıyor.
Kimin evdesin?
Arkadaşlar bir dakika. Nka? Ne oldu Nka? Evet arkadaşlar yine kandırdık.
Hak!
<laughs> Sinirlendi.
Man! Man!
Yatakta zıplıyor.
<laughs> You buy me.
Suçlu olalım mı? Yok olmayalım ya çocuklar. Siz bunu biliyor muydunuz? Bakın. Şurada çeteye de yazarsanız daha kolay olur. Bu arada arkadaşlar klavyemden sonra <laughs> neyse. Şuradan bakacağım.
Benim evde.
Tamam. Göktuğ 6 1 4 34. Tamam. Şimdi gidiyoruz.
Birisi benim evimden çıktı, o kadı bitecek.
Aziz Allah.
Çünkü o benim arkadaşım.
Gidiyoruz. Şu yazdığımız şeyin gitmemesi lazım. Giderse çünkü olmaz.
Benim evim ki ya. Lan.
Hemen girelim.
Ya bu yaşınmış.
Şuraya enter code yazıyoruz.
Aa!
Heh.
Yaşı benim
Şimdi buraya az önceki şeyi yazıyorsunuz. Yazdığınızda bir film oynamaya başlayacak. Ama benim kodumu yazmayın. Benim kodum sizin kodunuz olmayabilir. Burada Bay Brookhaven var sanırım. Öyleydi. Çocukları olmuş böyle. Bay Brookhaven'ın kocası, karısı falan var. Sonra böyle bebeklerini seviyorlar falan. Bay Brookhaven ve annesi. Sonra adamlar geliyor bildiğime göre. Ben yapmadım bu arada balon. İşte adamlar geliyor.
Tam yanında babasının
Bay Brookhaven'ı falan arıyorlar. Büyük ihtimalle öyle biliyorum. Her yeri arıyorlar. Like atarsanız sevinirim.
Lan.
Sonra bir tane gizli oda buluyorlar bildiğime göre.
Lan. Olmaz be.
Ondan sonra bakıyorlar böyle kameralara. Bay Brookhaven'ı bulmak için. Sonra telsizde bir şeyler diyorlar. Bir şey buluyorlar.
Olmaz be, ben sevdim.
Elini şu adamın elindeki şeyi buluyorlar. Adamlar basıyor şehre. Sonra Bay Brookhaven'ın evine danger diye bir şey yapıyor gördüğünüz gibi. Sonra kaçıyorlar. Sonra hatırladığıma göre Bay Brookhaven'ı buluyorlar. Karısını bir yere bırakıyor ya da kaçıyor Bay Brookhaven. Ha yok, kaçıyorlar başka eve büyük ihtimalle. Yani öyle düşünüyorum. Yağmur mu? Evet, başka eve gelmişler böyle. Başka evde. Şöyle en yüksekten şu bakarız. Sonra böyle bir oda yapıyorlar düşünüyor falan. Şurada durursam sinirim gider mi? Yok gitmiyor. Sonra Bay Brookhaven gidiyor. Sonra Bay Brookhaven'ı gördüğünüz gibi yakalamaya çalışıyorlar hala. Bu arada halay <laughs> çekiyorum. Sonra haberlere çıkıyorlar Bay Brookhaven'ı görürsünüz bize getirin falan diye. Sonra <clears throat> hastanedeki kayıtlara bakıyorlar. Büyük ihtimalle bebeklerin olduğunu, bebek olduğu için, bebeklerin olduğu için.
Şöyle.
Sonra onların evini buluyorlar Bay Brookhaven'ı. Gördüğünüz gibi şuradaki adamı yakalıyorlar. Bak o da üzgün. Sorguya çekiyorlar. Şu hareketi yapmışlar. Nerede? Neyse. Bay Brookhaven'ı hapse atıyorlar. Bay Brookhaven sanırım Danger'den de yardım alıyor. Bakın şunlara.
Böyle bunu kaç. Ben onu öldürdüm.
Sonra kaçmış Bay Brookhaven.
Ben ne kapayım?
Yoruldum ya. Sonra baştan başlıyor işte.
Hatta size hazır başlamışken bir şey daha göstereyim. Yazacağım ki başla. Gizemler. Brookhaven'da bildiğim gizemler yazacağım. Şunu da biliyor musunuz? Bilmiyorum ama. Gelin, kütüphane nerede? Ha, burada. Tabi yaptılarsa bilmem. Yapmadılarsa başka yere gideriz server'a. Galiba yapmamışlar. Yapmamışlar. Başka server'a gidiyoruz. Çıktım Göktuğ, başka server'a gideceğim. Kendimi şu an şarj ediyorum.
Of.
İnşallah o server aynı server olmaz. Çünkü o server... Arkadaşlar size bir soru soracağım. Bu ekranda çok yağmur yağmıyor mu? Ben yoksa bir tek bende mi öyle?
Ben de.
Oh, girdik. Bismillahirrahmanirrahim. Babam gelince büyük ihtimalle ezan okunduğu için namaz kılar ama geç olmuş. <sighs> Nam nam nam, uykum geldi. Ya aynı server ya. Ne? Arkadaşlar benimkinde mi öyle oluyor? Yoksa herkesinkinde mi öyle? Çok böyle şey oluyor. İşte adını getirin. Bir oyundan başka oyuna gidelim hadi. Pizzacıda çalışa gideceğiz. Pizzacıda çalış. Gelin. Ah, uykum geldi.
Ben de.
Aa, karakter mi bu? Evet, yemek zaman.
Sen benim babam taşımışsın.
Kasiyer değilim. Aşçı olmak istemiyorum. Paketleyemeyiz vallahi şimdi. Ama sonra geri geçeceğim ben. Hadi.
Hayır.
Pizza paketleyicisi de bir tek benim ya. Gel.
Arkadaşlar iyi misiniz?
Benim
Çok kasıyor, çok kasıyor. Göktuğ, sen onları paketleyebilir misin? Ben bunları götüreceğim çünkü.
Bana şipiş oldu.
Tamam.
Hem de çok kötü. Ay bunların yüzünden hayır çıktı. Kazandı. Bir şey bir şey ya. Kapıda da bir şey var. Ben bunu aldım. Bunu da.
Göktuğ ama.
Bunu da şey.
Gel sana yardım edeyim. Yok, ben bu olmayacağım. Göktuğ getir, sana yardım edeyim. Getir kendi tabletini.
Tamam.
Şimdi çok iyi olur.
Hep doğru. Kapımsız şu aldım. Kalsın benim yapmam düşün. Benim taşıdım. Kamasını
Gel.
Kona
Oy.
Baby.
Hello.
Hello.
Çok şarj bitmiş.
Hello. Ne yapıyorsunuz muhteşem ikili?
Video çekiyoruz.
Yes.
Evet arkadaşlar, babam videoya çıktı, mutlu değil ve. Oo. Şu anda siz görmüyorsunuz ama Göktuğ'un tabletinden ben görüyorum. Ya niye maaşımı değil? Niye maaşımı azalttın patron? Patron da kötü senin. Ah saçım Göktuğ, saçım. Arkadaşlar ben en iyisi şunları bir bırakayım. Al Göktuğ. Yere alacağım ama, tamam mı? Gidelim bakalım. Neden başlayacağız?
Kapında.
Hadi gidelim, başladım. Bir B var mı? Bir B var. Gidelim bakalım. Gir, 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 gir. Run. Hadi afiyet olsun.
Yapayım sana.
Afiyet. Afiyet bal şeker olsun.
Ama ben çok kötü götürelim.
B2. B2. Ay bu B.
Babasını
<laughs>
İnka sana da bana da para verdi. Bunu bakın bu.
Görüşürüz, görüşürüz. Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
<laughs>
Görüşürüz hanımefendi mi? Neyse bakalım. Ay çok olur. B4. B4. Ay be.
İnka bak o senden de, İnka o sende şu istedi ama.
Arkadaşlar benim evimmiş.
Hı?
B5'e gidiyoruz.
Lan. Ya. Ya.
Rica ederim.
Ama ben de gördüm ki.
<coughs>
Ya.
Bak sen.
İnka mı yo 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 yo. İnşallah bunda işte o. İnşallah. İnka.
Şimdi tam tersi.
Ben de şey ayak.
Al iki var.
İnka bak o senden.
Hıçkırık tuttu.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar hıçkırık tuttu. Ay geçmiyor. Hıçkırıktan nefret ediyorum arkadaşlar. Hıçkırıktan nefret edenler bir like atabilir mi?
Yan.
Ya.
Yan.
Allah hıçkırıp hıçkırıp duruyorum.
İnka ben uyuyorum.
Ay. Öleceğim.
İnka ben uyuyorum.
Arkadaşlar yardım edin. Help me. Açılmadı. Ne çıktı? Sevdim. Açacağım. İstemiyorum abi.
Kaba şuyandı uyuyorum. Kaba ne oldu? Şimdi benim evde. İnka kime de benim hemen ben de burası benim evim.
Tamam. C4 bizim evimiz.
Ah!
Ya ne yapıyorsun?
Koku sesi geliyor. Koku sesi geliyor.
Tamam. Arkadaşlar birazdan kapatacağım.
Koku.
Rica ederim. Evet arkadaşlar son bir foto
Lan.
yerinde kapatalım gelin.
İnka yabakta yılamda bir şeyler gördüm kurt. Yabakta.
Görüşürüz. Herkesi çok seviyorum. <laughs> Bye bye.